Evet, memleketimin güzel insanları. Kanalımın değerli takipçileri. Öyle Arefe gününde Nur Camii'ne akşam ezanından önce geldik. Burada toplanıyorlar. Cemaat toplanıyor. Onları çekmeye geldim. Olduğu kadar diyeceğim.
Kemal ağa hoş geldin.
Seyriniz güzel olsun. Ama hakikaten manzara çok güzel. Yarım ay var.
Devrim hoş geldin.
Hoş gördük Feyyaz abim.
Hoş geldin Devrim abi.
Siz de hoş geldiniz.
Bak yani bura Nur Cami cemaatinin çay içme mekanı.
Hoş bulduk abim. Değerli takipçilerimiz, siz de hoş geldiniz. Olduğu kadar gösterebildiğimiz kadar tabi. Burada her gün çay demliyorlar. Önce bir arkayı göstereyim ben abim. Hemen geliyorum. Evet. Metsel Market. Taner abinin. Bu da Kız Ali'nin torunu. Hakikaten öyle. Akif abim geliyor. Çayı genelde o yapıyor. Ama abdest almaya gitti. Nur Camimiz böyle. Görüntüsü güzel. Yarım ay var.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Evet. Burada akşam ezanıyla yatsı ezanı arasında çayı demliyorlar. Bu çayı şimdi içmiyorlar. Camiye girdikten sonra
Namazdan sonra.
Evet.
evet. Bayağı kalabalık doluyor. Horantamız kalabalık oluyor.
Aynı zamanda cemaatimize dini sohbet de yapıyoruz. Soru cevap şeklinde.
Evet. Dini sohbetlerimiz oluyormuş.
Kafasına takılan soruları soruyorlar.
Hayırlısı hocam. Uzakları yakın yapabiliyorsam ne mutlu bana diyeceğim ben.
Allah razı olsun.
Bugün pazarımız çok kalabalıktı. Araba park edecek. Köyde yer yokmuş. Ben o denli gezmedim ama öyle dediler. Biraz daha sola kayalım şöyle. Evet, İlayda'ya teşekkür ediyoruz bu sırada. Tripod getirdi. İşi gücü rast gelsin bacımın. Akşam ezanından önce burada toplanıyorlar. Ateşin başında köz çayı tabi. Odun çayı.
Abi girme imkanımız olsa.
Evet, dediğim gibi camiye giriyorlar. Çıktıktan sonra yatsı namazını beklerken burada kalıyorlar gene. O arada çayı içiyorlar. Bugün bana belki bir öncelik yaparlar. Ben camiye girmeyeceğim. Allah inşallah nasip eder diyeceğim tabii.
İnşallah. Çaya bekleriz her zaman.
Yok, sabah namazına da ilerleyen zamanda geleceğim. Bir zaman gittim. 3-5 kişi oluyordu. Bir de ben oluyordum, 6 oluyordum. Las Hoca oluyordu.
Bu arada
Aşağı camide. Topal Hamza oluyordu. Hep yatıyor kalkıyor, ondan sonra geliyordu Topal Hamza. Nasıl oluyorsa aklımda öyle kaldı işte.
Emrah'ıma bu vesileyle bayram namazı vaktinde söyleyelim.
Evet hocam, yayınlayacağım, söylerseniz sevinirim.
İnşallah. Bayram namazı 5.47'de kılınacak inşallah. Yani 6'ya 10 kala inşallah namaza duracağız. 6'ya 10 kala.
Evet.
Sabah namazı 4'ü 35 geçe, bayram namazı 5'i 47.
Selamünaleyküm.
Yani 6'ya 10 kala inşallah duracağız.
Aleykümselam. Ferhat abim de geldi bu sırada. Kadraja girersen abim. Hoş geldin, sefa geldin abim.
Hoş bulduk, hoş bulduk abi.
Burada dediğim gibi <laughs> güzel bir görüntü var.
Şimdi herkese hayırlı bayramlar.
Olduğu kadar diyeceğim. Memleketimden bir kare. 5'i 47 geçe bayram namazımız var.
6 6
6'ya 10 kala yani.
6'ya 10 kala.
Evet, 5.47.
5'i 57 geçe 47 pardon 5'i
5'i 47.
5
47 6'ya çeyrek kala
Bayram namazı.
Evet, 6'ya 10 kala.
Evet.
evet bayram namazımız var.
Bu arada bütün hemşerilerimizin Kurban Bayramı'nı canı gönülden kutluyoruz.
Evet.
Mübarek olması dileğiyle.
Mübarek olması dileğiyle herkese sıhhat, afiyet versin.
Allah kabul eylesin.
Afiyet olsun herkese.
Daha kapatmıyoruz abi, hemen siz de şey
Evet.
Allah kurbanlarını kabul etsin.
yapmayın yani, daha ezan da dinleteceğim ben size. Evet, bugün hocam kim okuyor ezanı? Laz hocam okuyor.
Laz hocam okuyor.
Evet, Laz hocama da selam olsun buradan.
Burada okuyayım istersen.
Ben hakikaten seviyorum Laz hocayı da o beni sevmiyor.
Bugün
Bahtiyar abim burada. Dün çekirdek ikram edecekti. Bağpınarı'na gittim, yiyemedim. Şimdi de yemek olmaz.
sen yersin, çekirdeğimiz var.
Çayımız da var, çekirdeğimiz de var abi.
Çayımız, çekirdeğimiz.
Evet Feyyaz abi. Sular hakkında bir şey diyeceğim abi. Bu sene çeşme çalışması var mı?
Abi bu sene yok.
Sponsor yok abi.
Sponsor yok.
Buradan duyurulur. Bana da sponsor lazım. Ayrıyeten su getirecekler. Yani memleketin her bir karış toprağına. Memleketimiz hakikaten çok güzel.
Hayrına çeşme yapmak için uğraşıyoruz döneysel olarak.
Yapılanın değerini bilmiyoruz ki. Yapılanı görüyoruz. Bir sene sonra varıyoruz, yerinde yerler asıyor. Milletin şevki de kırılıyor.
Bozuyorlar, kırıyorlar.
Yok, şimdi biraz daha şeyiz abi Ferhat abi, biraz daha başka gözle bakıyoruz.
Selamünaleyküm.
Yani hayvancılık bir nokta daha yükseldi. Koyun sayısı arttı. Yani hayvan sayısı geçmişe nazaran biraz daha arttı. Suyun kıymetini biliyoruz.
İnşallah.
Ama dediğimiz gibi haft, yani bizde haft deniyor. Haft yaptırmak için sponsor aranıyor. Su getirmek için, boru için sponsor aranıyor. Feyyaz abiye ulaşabilirsiniz. Ferhat abime ulaşabilirsiniz.
Ahmet abim geldi. Ahmet gel Ahmet abi.
Şimdi başrol oyuncusu olmadan çekime başlamışsınız.
Ahmet abi gel.
Olmadı ki bu.
Ahmet Bulut abim geldi. İstanbul'dan geldi.
Ya.
Hoş geldi, sefa geldi.
Hoş geldiniz abim.
Eyvallah, sağ olun. Eyvallah.
Ama görüntü hakikaten çok güzel abim.
Teşekkür ederiz abi. O benim yakışıklı olmamdan.
Evet, sizin yakışıklı olmanızdan.
Görüntüden düzeldi abi, gördün. Önce parazit mi yapıyordu?
Evet, şu anda düzeldi abim.
He tamam. Başrol oyuncusu gelince böyle olur.
Hep zaten sen gelmeyince
Malumunuz Çayıralan'da şu anda bayağı kalabalık oluştu.
Evet, bugün
Mümkünse arabalarımızı dikkatli kullanalım. Yaya geçitlerine dikkat edelim. Birbirimize hoşgörülü davranalım.
Saygılı davranalım.
Saygılı davranalım. Bayramı bayram gibi yaşayalım.
Yaşayalım.
evet, bu güzel temennilerden sonra diyeceğim. Çayımız oluyor, köz çayımız. Evet, köyde köz çayı. İçmek isteyen herkes saat 8'de burada olursa cami çıkışı gelebilir, ikram edebilirler.
Saat 8'de olursa biz namazda oluruz, çay yok.
Abi alışkanlık haline gelirse kötü.
Olmaz. Bugün çay içerler, yarın camiye gelirler abi.
Aynen.
Öyle mi?
Sıkıntı yok.
Aynen.
O zaman hep gelsinler.
Ona vesile olmak da farklı bir şey.
Hep gelsinler onlar.
Aynen.
Çay içtikten sonra camiye geliyorlarsa hep gelsinler değil mi abi?
Devam hocam, devam hocam. Demek söyleyeyim.
Evet.
Çayı her zaman demleriz onlar için.
Daim aldın mı daimi?
Evet, alıyorum.
Çayırlan'ın eskilerinden, baş pehlivanlarından.
Devam hocamı çekin.
Ha, hocamla beni çek.
İlhamiye boş.
İlhamiye boş.
Evet, İlham hocam geldi. Hoş geldi, sefa geldi.
Meşhur İlhami hocam geldi.
Evet.
Kare çok güzel. Video alıyorum İlham hocam. Bayram dileklerinizi alalım.
İnşallah. Öncelikle Arefemiz mübarek olsun. Kurban Bayramımız herkesin kabul olsun. Cenab-ı Hak Arafatlarda yapılan dualara makbul eylesin. Herkesin kurbanı kabul olsun. Hayırlı bayramlar.
Amin.
Evet, Gıdıklı'ya da abone olup yorum yaparsak, bu videolarda paylaşırsak, İlhami hocam Face'te paylaşacaksınız bu videoyu.
İnşallah efendim, inşallah. Turasa'da da efendim. Turasa'da yarın Külekçi'de namaz kıldıracağız. 5.47'de görüşmek dileğiyle.
Evet, onu söyledik hocam.
İnşallah.
İlhami hocam 5.47'de herkesi Turasa'da bekliyor.
Külekçi'de.
Külekçi'de, özür, Külekçi'de.
Bugün Turasa'daydı.
Bugün Turasa'daymış. Yarın Külekçi'de.
Aynen. Allah razı olsun.
Görüntü hakikaten çok hoş. Bir de şey abim, buranın mazisini anlatırsan sen biliyorsundur.
Tamam.
Çadırvan'ın.
Burası atıl vaziyetteydi. Arkadaşlarla işare yaptık. Buraya dedi ki cami cemaati olarak her zaman şeye gidiyoruz. Başka yerlere gidiyoruz. Veyahut da Taner Bey'i rahatsız ediyoruz. Yukarıda bir çocuk parkı vardı. Kullanılmıyordu. Belediyeye müracaat ettik. Sağ olsunlar onlar da bizi şey yapmadılar. Tabelayı oradan aldık, buraya getirdik. Getirmeden önce taşlarını döşedik, çiçekleri diktik. Kamelayı getirdik, eski olan yerleri tamamladık. Ve cemaatimizin ve vatandaşlarımızın hizmetine sunduk.
Ama hakikaten içerisi falan çok hoş. Nezih.
Işık da yanıyor.
Her akşam namazından sonra çayımız hazır. Gelen olursa başımız gözümüz üstüne kabul ederiz. Güzel bir atmosfer oluyor. Herkese tavsiye ederim bizimle beraber olmasını.
Evet.
Teşekkür ederim.
İbrahim abinin oğlu Emrah'ın köpekler de arkada. Burada bazen ses yapıyor, rahatsızlık veriyor ama av köpekleri var. Çalmak isteyenler olursa duyurulur. Evet. <laughs>
Bazen burada arkadaşlar yemek de veriyorlar. Geçenlerde İlham Hocam sağ olsun çoban pilavı yaptı getirdi. Yufkayla beraber yedik. Yanında turşusuyla, ayranıyla. İyi oluyor. Birlik ve beraberlik pekişiyor.
Evet, aşçımız da geldi. Akif abim burada. Ziya abinin abisiymiş. Ben tanımıyordum. Yeni tanıştık. Merhabamız vardı ama öyle. <laughs> Tekrar hoş geldin abim.
Gurbette işi biten geliyor abi.
Abim hakikaten memleketimiz yaşanacak yer.
Evet.
Türkiye'nin bence en güzel yeri
Evet, sakin.
ÇAYIRALAN.
Havası, suyu.
ÇAYIRALAN. Yani Karadeniz'de bizim ormanımız gibi yok. Geçen güzel yayladaydım. Resimler paylaştım oradan. Tabi bakmasını görmesini bilene. ÇAYIRALAN sevenlerden de resimlerimi takip edebilirsiniz. Daha güzel resimler de paylaşacağım tabi.
Evet.
Ama duman çok hoş.
Abi şey yap da çay zamanı açarsın.
Kapatmayacağım abi. Ekleyip biçemiyorum. Yani parçalayıp biçemiyorum. Bu böyle olacak. İnşallah başka zaman akşam namazından sonra da gelirim.
Osman abim geldi. Hoş geldi, sefa geldi Osman abim.
Evet Osman abim.
Meşhur Osman abimiz.
Hoş geldiniz.
Alta düşün diye üzülme, yukarı çıktı diye sevinme.
Birazdan gelir.
Sefalama da keklik dediler. Duyurulur bu sırada. Ayhan geldi yan tarafımıza. İbrahim abiyle konuştuk. Selam söyledi. Akşam videomuz böyle. Yarın mezarlık videosu yapacağım. Yani sabah mezara gideceğim. Olduğu kadar diyeceğim. Ezan dinletisini de dinledikten sonra kapatacağım. Seyriniz hakikaten güzel olsun diyeceğim. Ve ezan dinletimiz de var.
Ezan kaçta okunacak? Sen bana söyle.
Hemen oku sen. Hemen erken oku.
Evet, İlhami Hocam ezana gitti. Çok farklı bir şekilde öyle diyeceğim. Lafı getiremedim. Kusura bakmayın.
Video çekiyor ya. İlla sesi videoda da çeker.
Bak arkadaşlar buraya geldi ya.
Yazdım bunu. Kapanıyor mu?
Bak şimdi akşam ezanında sabah makamı da okuyacağız.
Başkanım çay ikram ediyorlarmış burada.
Geliyor zaten. O konuk oldu.
Evet, Yusuf Başkanım gidiyor arkamızdan.
Ne olmuş? Çok mu önemli? Çok mu önemli?
Önemli Ayhan.
Önemli mi? Önemli olan adam benim iş yerimin ruhsatını iptal etti. Öyle şöyle bir adamı çok memnun.
Bakmak görmek hakikaten farklı bir şey. Bir şey demeyeceğim. Bunu da kesmeyeceğim. Bakmak görmek hakikaten farklı bir şey.
Devrim Bey. Çekirdeği ikram ettik sana. Bak geldik. Çekirdek geldi.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü
Yarın gel de ben Berkay'a gireyim de bak bakalım. Benim iş yerimi kapatmış mı kapatmamış mı?
Herkese iyi akşamlar dileyeceğim. Yarın bayram namazından sonra mezarlıkta görüşmek dileğiyle. Baktığınız yer aydınlık. Geceniz iyi olsun, aydın olsun.